Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve arkadaşlarından yepyeni muhteşem tatil görüntüleri getirdim. Oyuncumuz yepyeni görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.